Arada getir, Trabzonsporlu insanlar da var. Bak ben Trabzonsporluyum. Yani bunun bir cezai yaptırımı yok ama Trabzonsporluların kalbini kırıyorsun yani. Şimdi genel bir denetim yapıyoruz. Günlük denetimlerimiz zaten mevcut biliyorsunuz. Etiketler arkada kalmış. Vatandaş buradan geçerken hem bu güzelliği görsün hem de desin ki evet, mandalinin fiyatı şu fiyat. Terazimizi bir tık daha yükseltebilirsek vatandaş buradan aldığı kiloyu görsün. Ön taraftakiler gayet güzel. Arkadan birkaç örnek alın onlar. Evet, boyut olarak aynı. Aynı. Dirilik olarak aynı. Şurada 200 çok aşağıda kalmış. Bunu biraz daha büyütelim. Burada vatandaşımızın kafasına çarpacak herhangi bir malzeme asmıyoruz. Bunları da aynı buranın çizgisi gibi kendi çizgimizde şovumuzu yapıyoruz.
Bir esnaf olarak denetimleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi buluyorum yani, sabahları geliyorlar, kontrol ediyorlar. Komşularımız da denetimler sayesinde daha rahat alışveriş yapıyor.
Mallarımızın SKT'sine bakıyorlar. Yani bunu ben çok iyi buluyorum. Neden? Gıda zehirlenmesi oluyor. Tabii görüyoruz yani böyle şeyleri.
Hem esnaf ve hem tüketici için çok faydalı bir şey.
Alışverişimizi yaptık. Tartı kontrol noktasına geldik. Tarttığımızda doğru bir şekilde verildiğini gördük. Etiket denetimleri falan da oldu. Gayet iyi buldum yani. Teşekkür ederiz.
Komşularımızın ve esnaflarımızın bu pazardan ayrıldığı zaman evlerine gittiklerinde sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir şekilde alışverişlerini tamamlamalarını istiyoruz.